S M A Türkiye genelinde yılda ortalama yüz elli bebeğe hastalık teşhisi konuluyor. Tedavide etkili olan ilaçlar da S G K tarafından ücretsiz karşılanıyor. Çocuklarını kurtarmak isteyen ailelerse yurt dışında arayışa giriyor. Özellikle bir ilaç için astronomik rakamlar isteniyor.
Özetle etkisi hakkında net bir kanıt bulunmayan bir tedaviden bahsediyoruz. Çocuklarımızın denek, denek olarak kullanılmasına izin vermedik, vermeyiz.
İlacım çok pahalı ve ailem ne yazık ki ilacı tek başına karşılayamıyor.
Aileler parayı denkleştirmek için yardım kampanyaları düzenliyor. Kamusal alanlarda dahi S M A standları kuruluyor.
Standların üzerinde bu şekilde kilitli, şeffaf ya da kapalı kutular oluyor. Yardımda bulunmak isteyenler kutuların içine para atıyor. Peki bu tür yardım toplama faaliyetleri yasal prosedüre uyuyor mu? İzinler nasıl alınıyor? İşte yanıtı.
Gerekli izin talepleri valilikler ve Sağlık Bakanlığı arasında istişare ediliyor. Daha sonra en az üç kişilik bir heyet oluşturuluyor ve Türkiye genelinde para toplanabiliyor.
Oğlumu yaşatın, bir annenin feryadını duyun.
İstanbul'da son iki yılda kırk bir kampanya başlatıldı. Hali hazırda yürütülen kampanya sayısı ise yirmi iki. İstanbul'daki kampanyaların hiçbirinin arkasında valilik izni bulunmuyor. Ailelerin yargı kararıyla kampanyaları yürüttüğü belirtiliyor. Yargı kararının ardından valilik onaylı banka hesabı açılabiliyor. Sürecin koordinasyonunu yine valilikler yürütüyor.
Sen de bu iyilik zincirinin bir parçası ol.
Kampanyalar en fazla bir yıl sürebiliyor. İstanbul'da bu kampanyalardan toplanan tutar otuz beş milyar lira. Paralar valilik onaylı banka hesap numaralarında birikiyor. Tedavisi bitmeden hayatını kaybeden çocuklar için yatırılan paralarsa diğer kampanyalara aktarılıyor. İstanbul'da son olarak hayatını kaybeden bir çocuğun adına toplanan dört milyon lira S M A hastası dört bebeğin kasasına aktarıldı. Kampanyaları valiliğe bağlı yüz elli sivil toplum denetçisi takip ediyor. Faaliyetin yasal olup olmadığı ise sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk üç kırk dört altmış altı numaralı telefon aranarak öğrenilebiliyor.
seksen bir il